Ben hemen bir tane kürek çektim.
Şimdi senin aklında bir şey var mı? Plan olarak.
Ya, şu an yok gibi. Böyle bir alan açıp bakmak lazım.
Elimde tuğla yok. Tuğla olsa belki bir şeyler yapardım.
Tuğla mı?
He.
Buralarda.
Bildiğimiz tuğla buluyor.
Ne yapacaksın tuğla biliyor musun?
Balıkçı evine yakışıyor.
Neye yakışıyor?
Balıkçı evi.
Senin o zaman aklında bir plan var.
Dı.
De.
Evet. Neyse şuraya küçük bir kulübe yapalım. Çok yavaş la bu kürek.
Yet- yetmez mi işte?
Tamam. Şimdilik yeter.
Ne oluyor lan?
Bir saniye. Ya hak.
Hayır, fazladan çitin var mı?
sekiz tane.
Şey yeter mi şunun altına? Ona göre yapacağım.
Yapalım. Dur yapayım o zaman çit.
Yok lan yeter sekiz tane geldi.
sekiz tane mi?
Ha, şu aşağı kadar yeter öyle. Bir tane şey çekeceğim.
Ha. Bir tane tek. Karaktere bir şey oldu.
Ne yapıyorsun lan? Benim gözümden görmen lazımdı. Toprağa böyle gidiyordu öyle kafayla.
Evet.
Çok güzel ama ya.
Ne yapıyorsun?
Kanka gel buraya. Şurada dur şurada. Kırdım blokta dur abi.
Ne yapıyorsun?
Ev işi sende, ben gidiyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Gel lan buraya. Gel lan. Dur burada. Burada burada. Tam burada dur. Gel buraya. Biraz ileri. Biraz ileri. Hah dur orada. <laughs> Gel yap hadi.
O
Abi geldiler abi.
adamın kendi videosunda patakladım.
Ne dedin sen?
<laughs>
Ki bir daha söyle.
Sen gel al. Dur, dur, dur.
Sen benim videomda bana mı artist yapıyorsun?
Dur, bir kalbim var. Tam da, tam özür dilerim. Özür dilerim. <laughs>
Ya eşyalarına çöktüm yanlışlıkla, kusura bakma. Ne?
Yanlışlıkla.
<laughs> Vallahi yanlışlıkla. Deri kaldı orada biraz. <laughs> Ya burada bak, burada derim var.
Kanka tam ihtiyacım olan şey. Geri kalanı nerede? Heh.
Bu vardı. Ha, bu da hediyem olsun. Neyin vardı oğlum? Sen bu vardı, işte bu vardı, bu vardı, bu vardır, bu var. Et vereyim sana. Ok vereyim. Ha bunlar al, topraklarını al. Ha bunu da al. Ha bunlar da senin. Evi de yaparsın artık. Oh no. Ya ver hadi beraber yapak ya.
Kanka <clears throat> nasıl bir şey yapacağız oğlum işte?
Düşüneyim. Ha, alan beni kurtarmıyor.
Ha işte sen büyük yapı düşün.
Şimdi şöyle yapsam, oradan öyle çeksem. <laughs> Dur oğlum dur. Daha aklımda, dur aklımda daha tam kurmadım.
Ne?
O şekil çeksek.
Kanka mecbur kazacağım bak. Şeye göre yetmiyor zaten.
Ha, tam burayı kas.
A few moments later. Two hours later. Six hours later. Six months later.
Hadi be abi, hadi be abi. Hadi kardeşim ya.
Köşelerini belirliyorum sadece. Şu aynen oraya katsana. Bir oradan çekil. Bir oradan çekil. Oğlum bir çekil oradan. Lan bir çekil lan.
Oha oğlum sen de gittin sıfıra sıfır mı yerleştirdin evi?
Dur oğlum düşünüyorum. Dur. Simetriye göre yerleştireceğim birazdan.
Oha balık balıkçı evine bak.
Şimdi bir dur.
Köşk inşa etti.
Şimdi buradan oraya kaç adım? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on Heh.
Bak bence şuraya kadar yapsan daha gerçekçi olur.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hatta şurası.
Ya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şu taraf yani.
E çok küçük.
Kanka içini neyle dolduracaksın zaten?
Kanka beni biliyorsun nelerle doldurabilirim yani.
Kanka zaten yaşam olmayacak ki başta.
Kanka şimdilik.
Tamam oğlum zaten sonrasında daha çok var. Olmadı ona göre bak şimdi şöyle düşün.
Ya sen diyorsun ki küçük bir ev yapalım şimdi. Bana bir balta yapsın.
Bak bak bir dur bir dur. Bak ben vereyim bunu. Ee,
Bunu zaten ben sana verdim can yok diye.
e, bak şöyle diyeyim. Şimdi Nether'a falan gittiğimizde kuars toplarız. Onlarla modern ev inşa ederiz. Öyle düşün.
Tamam hadi yapalım. Şimdi bunlar köşeleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Öyle. Sen ayarlarsın ya.
bir, iki, üç, dört, beş. Gel buraya. Allah Allah uğraştırma beni.
Evet. Ha odun topluyor yine.
Bir, bir dur dur. bir, iki. Ama şimdi kapıyı ne tarafa yapacağız? Ona göre bir plan çizmem lazım.
Hayır şimdi şey burası ya. İskele burası ya.
Ne?
Evet.
Şöyle.
Böyle gireriz işte.
Şuradan. Bir yedilik alan var. Bir blokluk yapsam. Yani üç blok şuradan. bir, iki, üç. Kapı şuraya gelir.
Dur oğlum sen dur sen hesapla sen niye şey yapıyorsun?
Ben yaptım hesabımı. Dur. üç blok şu şekil gelir. Yani kapı tek olur ha. Tek kapı. Yani üç blok burada kalır. Pencerede dikey gelir. Yatay gelmez. Simetri bağımından yani. Burası da beşti değil mi? Yani. Ve buraya da üçlük gelebilir.
İskele şimdi çekil tam sıfırda hoşuma gitmedi bir tık ya. Şuradan. Ya da şurayı bir tık arttırırız.
Aynen öyle oldu. Yarım bloğum bitmiş olamaz. Ve tam blok böyle.
Ha, yarım blok yaptık değil mi? Pardon. Senin vereceğin balta. Allah razı olsun. Oğlum buranın altı niye böyle lan? Neyse bari tamamlayalım. Ya sen diyorsun ev böyle olsun ha. Ya ben ne diyorum, adam orada ne yapıyor? Ağzına vuracağım onu.
Oldu oğlum.
Ha böyle olsun diyorsun. Lan. Şunu, şunu bir kırsana.
Yani geçici olarak.
Çit var mı sende?
Ne oldu? Ya. Ben burayı kapatmak lazım.
Evet. Neyse hadi gel şurada videoyu bitirek.
Kesin uzaktan bakayım yani. Ay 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 harbi, harbi şekil oldu.
Vay vay. Vallahi iyi güzel.
Şimdi bir şeyleri kapatıp baktıktan sonra midem bulanabilir ama.
Ee, şey. Shader bende açık mı? Değil.
Ne?
Shader bende açık değil.
Skandal.
Yemin etsene.
Evet.
Sen yaşama. Oğlum adamları iki piksel mi izlettin bir saat? Ne bir saati iki saat belki.
Arkadaşlar. <laughs> Sonraki videoda görüşürüz. Öbür videoda Shader'lı bir şekilde geldi.
Oo gel buraya gel. Sen adamlara işkence mi çektirdin iki saat? Gel buraya gel.
Kardeşim klasik Minecraft klasik Minecraft varken saçmalamayalım.
Seni şimdi kazmayla döverim lan.
Shader Matter hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, e, öbür videoda görüşürüz. E, kendinize iyi bakın. E, bir sonraki video Shader'lı olacak. Büyük ihtimalle <laughs> mağaraya gideceğiz. Bir dur. Mağaraya falan gideriz herhalde diye düşünüyorum. E, maden falan cart curt. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.